Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mekanik ejderhayı yapacağız. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Çünkü biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, ejderhamız hazır, bakın. Şöyle. Bir saniye, şurada kapağı kaldı. Neyse, kapağına gerek yok arkadaşlar. Bakın. Şuradan önce bir bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bakın. Buradan şu düdüğümüzle, bir saniye. Düdüğümüzle geri, tamam. Şimdi de bunun komutlarını görmek için bu kitaba ihtiyacımız var. Bu kitap. Şimdi bakın. Gördünüz mü, dönüyor. Neyse arkadaşlar, sırada ikinci şeyi var. Hepsini gösteremeyeceğim. Uzun sürebilir çünkü. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Bu da alkış modu. Yani koyayım şuraya. Şimdi bakın. Gidiyor. Dur. Kükre. O. Dur ve kükre. Ya bir kez miydi, iki kez miydi? Evet, iki kez. Bakın. Tamam neyse. Bir tane daha başka komut göstermeyeceğim. Bu biraz şey bozuk gibi. Şimdi sırada telefon modu var. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle bir uygulama. Şimdiden göstereyim. Bak böyle. Şimdi şuradan free moda basıyorsunuz. İstediğiniz moda basın. Bir de bununla oynayabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Arkadaşlar bununla oyunlar oynayabiliriz. Bakın şimdi. Wow. Şimdi sırada ikinci hareketi var. Bakın bu. Bakın bu.
Ha bakın. Böyle dans edecek aslında ama. Ah! Arkadaşlar dikkat edin. Ateş topu fırlatacak size. Oldu. Abi. Tamam. Oldu. Şimdi bakın. Bir de kükredi. Durun şimdi. Korkmuş ve mutlu. Bu ikisi aynı. O yüzden Recep kırmızı. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada escape var. Follow me diyeceğim. Bakın beni takip edecek. Çalışmadı. Galiba biraz şey yapmam lazım. Mod oynamam lazım da. Şimdi arkadaşlar burada bir tanesi sadece böyle yapıyor. İkincisi böyle yapıyor. Bir de bakın arkadaşlar. Oo. Dur. Sen <laughs> durdu. Arkadaşlar şimdi o zaman saldırı vakti olsun mu? Saldırı vakti. Speed fire. Bir daha saldır. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun. Oo dur dur. Bir de kızması çıktı şu. Ya. Tamam arkadaşlar, son bir tane daha bir şey göstereceğim. Şu ortadaki sequence ne işe yarıyor bakın. Şöyle bir şey işe yarıyor. Şunu koyuyorsun, düz gidiyor. Ama free mode sizin için daha iyi olabilir. Direkt şöyle bak, düz var. Şurası dolduğunda düz gider. Ha dur dur.
Dur. Ya bir dur. Bir dursan. Tamam, sen istedin. Oh, dur. Şimdi bir de ataklamaya mı başladın? Ya atakla. Heh, tamam. Sequence modu işte öyle bir şey. Game moda bastığınızda game modu. Ben biraz oynadım bunda. Ejderhayı yapmadan. Bakın 3. level'dan devam ediyorum. Nasıl bir şey göstereyim size, bakın. Şimdi şuradan düz götürür. Düz gitmesi lazım. Sonra şuraya gitmesi lazım.
Berat oynama.
Sonra da arkadaşlar şuraya gitmesi lazım. Bakalım olacak mı? Aa dur, yanlış yaptım. Dur şimdi. Şunu şöyle. Onu buraya geri aldım. Tamam. Şimdi şura, sonra böyle. Bakalım şimdi olacak mı? Bakın. Dur, şu taraf düz olacak. Şunu sil. Tamam arkadaşlar, bakın. Dur ya. Orada öyle. Şu tarafa. Bunu mu yapamadım ya? Sonra bir de düz. Tamam arkadaşlar, bakalım şimdi olacak mı? Yok artık. Şu olsun bari. Tamam, şimdi nasıl olacak? Hadi tamam. O zaman şimdi şu taraf. Sonra düz. Bakalım böyle yaptık. Arkadaşlar neyse işte böyle bir de şeyi var. Modu var. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olun. Yoksa size tam olarak böyle saldırırım. Bakın.